Şu yeni gelen çocuk var ya, çok uyanık değil mi?
Gelir gelmez Miko abiye hediye almış ya.
Gözüne girmek için değil mi?
Evet ya.
Bunların ne dediklerini duydum. Şimdi onları Miko abiye diyeyim de günlerini görsünler.
3 gündür sen neredesin bakalım?
Öf ya Elif abla, abartma. 3 gündür sadece bir kursum vardı.
Ekip dedin her gün geleceksin. Neyse onu boş ver de. Ekibe yeni bir kişi geldi sen gelmeyeli.
Kim katıldı?
Mustafa diye biri, bilmiyorum. Hatta Miko abinin gözüne girmek için hediye bile getirdi.
Kesin o Miko abinin gözüne girsin diye öyle yapıyor.
Tabii ki.
Ya ben Miko abiyi sevdim diye ona hediye alıyorum ama ekiptekiler beni yanlış anlıyor. Çünkü beni kıskanıyorlar. Ben onları Miko abiye diyeyim diye günlerini görsünler.
Çok değer verdiğim bir abimiz aradı bugün beni. Beni kendi mekana davet etmiş ekiple beraber. Bakalım bize ne ısmarlayacağız bilmiyorum. Neyse hayırlısıyla ya.
Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neredeydiniz?
Hiç, şurada oturuyorduk da yeni gelen çocuk çok uyanık değil mi?
Evet öyle.
Sizin ne dediğinizi duydum. Şimdi sizi Miko abiye diyeyim de hediye aldım diye Miko abiye ama siz beni kıskandınız.
Ne kıskanması ya?
Sen de bayağı ispiyoncu çıktın bak.
Namaza gittiğimden beri videoya geç kalıyorum. Miko abi bana bir şey demez değil mi? Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk.
Niye asık suratlısın?
Ben Miko abiyi sevdiğim için ona hediye aldım ama ekiptekiler hala beni kıskanıyor.
Neden ki?
Ben Miko abiyi sevdiğim için ona hediye alıyorum. Ama ekiptekiler beni yanlış anlıyor.
Tamam gel Miko abinin yanına uğrayalım.
Tamam.
Oradan Nurullah ile Mustafa kardeşim geliyorlar, gelsinler bakalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Miko abi.
Nurullah sen niye artık geç kalıyorsun?
Namaza gittiğim için Mikail abi.
He anladım kardeşim. Allah kabul etsin. Ne oldu Mustafa kardeşim?
Mikail abi bak ben seni sevdiğim için sana hediye alıyorum ama ekipteki kızlar beni yanlış anlıyor.
Niye?
Ben seni sevdiğim için ama sana hediye alıyorum. Ekiptekiler gidiyor beni kıskanıyor.
Ya bu kızları da anlamış değilim ya. Teşekkür etmesi gereken yerde niye seni kıskanıyorlar ki? Neyse siz canınızı sıkmayın. Ben ekiple konuşurum, tamam mı?
Tamam Mikail abi.
Görüşürüz.